Omlet yaptım. Ne zamandır yapmıyordum. Seversin sen.
Güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun. Baban nasıl? Buradan pek hoş gitmemişti çünkü.
Yani pek umurunda olduğunu zannetmiyorum. Sen ne yaptın? Affettin mi Azmi'yi?
Ne affedeceğim Allah aşkına? Koydum kapının önüne sizden sonra. Yani Cansu o kadar sinirlendim ki. Nedir o tavırlar öyle? Ev basmalar falan daha neler değil mi?
E bitti o zaman.
Yani ben tavrımı koydum. Aklı başına gelsin artık.
Bitmedi yani, öyle mi?
Cansu, ben çok kızdım ama sonra buna hak verdim. Yani kıskanmış adam. Seviyor ya, öyle olur insan. <laughs> Bak bu devirde öyle seven birini bulmak çok zor. Anne tavsiyesi, seni seven birini buldun mu kaybetmeyeceksin.
Bravo anne. Teşekkür ederim. Gerçekten süper bir nasihat verdin.
Veririm.
Biri seni sevsin ama senin ne hissettiğin önemli değil. Yani çıkarlarına uyduğu sürece sorun yok. Öyle mi?
Ne alakası var?
E ama anneciğim senin sevgi anlayışın bu. Da ben senin gibi olamayacağım. Yani benim için karşılıklı olmadığı sürece pek bir anlamı yok. Ben benim de değer verdiğim, sevdiğim biriyle olmak istiyorum. Yani böyle bir hayat kuracağım. Anlaştık.
C- Cansu hiçbir şey yemedin. Cansu! Ne ilgisi varsa şimdi. Seviyor işte.